Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size İsa Mesih'in güzel bir mucizesinden konuşmak istiyorum. Gelin kutsal kitaba bakalım. Bu Luka İncil'i on sekizinci bölüm otuz beşte şöyle diyor. İsa Eriha'ya yaklaşırken kör bir adam yol kenarında oturmuş dileniyordu. Adam oradan geçen kalabalığı duyunca ne oluyor diye sordu. Ona Nasıralı İsa geçiyor dediler. O da ey Davut oğlu İsa halime acı diye bağırdı. Önden gidenler onu azarlayarak susturmak istedilerse de o ey Davut oğlu halime acı diyerek daha çok bağırdı. İsa durup adamı adamın kendisine getirilmesini buyurdu. Adam yaklaşınca İsa senin için ne yapmamı istiyorsun diye sordu. O da Ya Rab gözlerim görsün dedi. İsa gözlerin görsün dedi. İmanın seni kurtardı. Adam o anda yeniden görmeye başladı ve Tanrı'yı yücelterek İsa'nın ardından gitti. Bunu gören bütün halk Tanrı'ya övgüler sundu. Evet arkadaşlar, biz bu hikayede ne görüyoruz? Bu adam İsa Mesih'i tanıyordu. Çünkü o şöyle bağırdı. Ey Davut oğlu İsa, bana acı. Bu arkadaşlar, bu hikayede biz şunu görüyoruz ki o ne kadar çok bağırdı, bağırdıysa onun çevresindeki insanlar onu azarlayarak susturmak istediler. Ama bu buna rağmen onlardan daha çok, daha yüksek bağırdı ve onların sesini susturdu ve İsa Mesih onu duydu. Arkadaşlar, İsa Mesih zaten onu görüyordu, onu bilirdi. Çünkü İsa Mesih Allah'tı. Ama burada biz bu adamın imanını görüyoruz ki onda ne kadar büyük bir iman vardı. İsa onun gözlerini açtıktan sonra ona şöyle dedi. Dedi ki senin imanın seni kurtardı. Ve zaman zaman bizim de hayatımızda böyle oluyor arkadaşlar. Biz İsa Mesih'e iman ediyoruz ama şeytan ya da bizim çevremizdeki insanlar bizi susturmaya çalışıyorlar. Ama biz kendimiz o insanların sesini susturmalıyız ve kulaklarımızı o seslere kapatmalıyız. İmkan vermemeliyiz ki şeytan ve o insanlar bizim imanımıza engel olsunlar. Arkadaşlar, bu hikayeden ben şahsen kendime şunu öğrendim ki ben o sesleri kapatmalıyım. Kendim onlara engel olmalıyım ki onlar beni susturabilmesinler. Arkadaşlar, başka bir ayet okumak istiyorum. Bu Yuhanna birinci Yuhanna beş on dörtte şöyle diyor. Diyor ki Tanrı'nın önünde güvenimiz şu ki onun isteğine uygun ne dilersek bizi işitir. Her ne dilersek bizi işittiğini bildiğimize göre ondan dilediklerimizi aldığımızı da biliriz. Ve biz ondan ne dilersek Aynı zamanda önceden iman etmeliyiz ki İsa Mesih benim dualarımı işitti ve önceden İsa Mesih sana teşekkür ediyorum. Çünkü Markos dokuz yirmi üçte şöyle diyor: İman eden için her şey mümkündür. Ve kendi kendimize şunu söyleyelim ki ben İsa'ya iman ediyorum ve benim için e, her şey mümkündür. Ve ben ondan ne dilersem İsa Mesih beni işitip dualarıma cevap verecek. Rab sizi bereketlesin ve tüm dualarınızı işitsin ve sizinle olsun. İsa Mesih'in adıyla amin.